Armağan. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Bizim için gezdiler, bizim için gördüler. Bize dünyanın kapısını araladılar. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Bizim için düş güçlerini zorladılar. Olmazı oldurdular. Bizi serüvenden serüvene koşturdular. Bize masal dünyasını tanıttılar. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Uslarında ürettiklerini kitaplara geçirdiler. Öyküler yazdılar, romanlar yazdılar. Bize yaşamı anlattılar. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Yüreklerini yoklayıp şiirler dizdiler. Sözcüklerle oynadılar. Güzelliğini duyumsadık yaşamın. Kıpır kıpır oldu içimiz, inceldi beğenilerimiz, gelişti insan yanımız. Dünyayı avuçlarına alıp tuşlara bastılar. Yazar amcalar, yazar teyzeler. Bizi bilgilendirdiler, bizi düşündürdüler, bizi eğlendirdiler, bizi güldürdüler. Yüreklerimize dokunup sevgiyi öğrettiler ve bize kişiliğimizi armağan ettiler. Türkan Gedik Bengi, Çocuklar Mızıkçı Değildir.